Merhaba arkadaşlar. Bakın.
Merhaba.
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 Afrodit.
Merhaba.
Ana Ümmü de gelmiş ama sen ne zaman geldin? Masanın altından mı çıktı bu?
Ben nöbetten geldim. Çok yoruldum. Bugün çok ameliyatlarım vardı.
Hadi be. Bugün çok muydu hastane?
Ne ameliyatı? Estetik ameliyat. Estetisyenim ben de.
Denemeyi tavuğun üstüne mi yapıyorsunuz yoksa?
Acıbadem Hastanesi'nde. Buyurun çıkın çıkın gelin.
<laughs> Acıbadem'de Afrodit yani işini yapıyor. Afrodit tavuk üstünde deney yapıyor musun?
<laughs> Yapıyorum. Onu daha önce yaptık şeyde.
Ha, başka şeyde söylemiyorsun burada.
Evet, söylenmiyor.
Neyse arkadaşlar, biz Afrodit'te çay saatindeyiz. Bakın Afrodit neler yapmış.
Döktürmüş.
Vallahi Afrodit döktürmüş. Şöyle diyemedim de.
Afrodit.
Doktor Afrodit. Bakın.
Yeni ismin.
Doktor Afrodit.
Ay aşkım.
Evet arkadaşlar. Selam, ben epeyden bir özlediniz beni.
Ama böyle özel bir şeyi.
Şey yapayım ona ben.
Bakın bugün çok tatlı bir kızımız var.
Ver, ver, ver bana ver.
Afrodit koyduk adını. <laughs> Afrodit koyduk adını biz onun zaten. Afrodit'e benziyor maşallah subhanallah.
Afrodit.
Çok güzel yapmış.
Bugün çaya geldik. Kahvemiz böyle, çayımız böyle.
Ellerine sağlık.
Ellerine sağlık canım benim. Sağ olasın, var olsun. Kesene bereket versin. Hepinizin ellerinize sağlık.
Afiyet olsun hepinize.
Evet,
Şifa olsun.
Teşekkür ederiz. Yiyenlere afiyet olsun.
Alayım şöyle.
Çıkın çıkın gelin.
Durduralım. Evet arkadaşlar, bakın inanın bu spontan gelişen bir şey. İşte hadi ben markete gidiyorum diye çıktım. Bir baktım, bir baktım kızlar kahveye çaya gidiyorlar. Hiç kaçırır mıyım ben fırsatı?
Yok, poğaçaları siz gelmeden önce yaptım.
Bakın böyle evinden herkes bazen olursa biz getiriyoruz.
Şimdi
Bazen böyle küçük bir çay saati yaptık.
Vallahi hamarat arkadaşım Kurabiye, portakallı kurabiye.
Biliyorsan, bak bir şey biliyorsan hemen yaparım.
Bak, Bunu çok zor, ben
Bir şey bilmiyorsan
Afrodit bak hastaneden gelip yorgun argın
yapamıyorum.
Evet, yorgun argın bak misafir.
Bunları yapıyor biliyorsa düşün bir de çalışmadığı hali.
Ben yapamıyorum. Bunu
Tadı güzel olmuş da.
Yağını döktü.
Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Yiyenlere şifa olsun.
Nöbet arası.
Aslında onları kaseye koymam gerekirdi. İşte kafam
Olsun olsun. Ameliyat arası bunlara yetiştiriyor. Ellerine emeğine sağlık Afrodit'im.
Afiyet olsun canım benim.
Çok teşekkür ederim.
Sizin de elinize emeğinize sağlık.
Katya çalışmadı mı bugün? Katya izne mi? Tatile mi çıktı?
Katya yok ya, onu izne <laughs> verdim. Giriş çıkış yapacak ülkesinden.
Vay.
Katya!
Katya'nın heykeli burada, heykeli. Bak.
Ha, Katya'nın heykeli kalmış arkadaşlar arkasında.
<laughs>
İskeleti kalmış.
Evet, biz yiyelim neyse, zaman zaman açacağım ama böyle bu güzel şey çay tadında sohbet Harika oluyor arkadaşlar.
Şurayı da hafifçe indirsek mi acaba?
Biz bunu zaman zaman sık sık yapıyoruz.
Ha, tamam yeter. Yok çok açıldı.
Aç.
Biraz kaldır. Arkadan kaldıracağım. Heh, heh, tamam.
Neyse, hepinize afiyet olsun kızlar. Sohbete devam edelim. Açacağım zaman zaman.
Diyor bazen benim yapacak bir şey yok.
Ne? Çay.
Politika.
Ha, politika.
Evet arkadaşlar, biz ikinci çaylara geçtik Afrodit. Vallahi.
Afiyet olsun.
Bu çaylar neyli? Ellerine He?
Ellerine sağlık.
Bergamotlu.
Oflu çay.
Oflu çay. Bergamotluymuş. Saniye bu çaylar.
Evet.
Vallahi kısır da yedik ha. Bak poğaça tıkandık.
Bisküvi de yiyin.
Bisküvit de mi?
Evet ya, bisküvi bebek gibi çok
Bisküvisiz çay olmaz. Çay, değil mi?
Ben yedim valla.
Çayın yanında aslında sadece olsa vallahi.
Bisküvit deyince nedense benim aklıma.
Bisküvit o.
Çaya bisküvit batıralım.
Aynen.
Eskiden yapıyorduk biz.
Ben şeyini hani lokum sıkıştırıyorsun içine.
O şeyde var.
Petibör.
Börekçide var.
Var mı?
Böyle şeyli, arası lokumlu.
Hı hı. Onu seviyorum.
Hamiyet de ağzının tadını biliyor yani.
<laughs>
Bir denemek lazım.
Değil mi?
Çocukken alıyorduk, 25 kuruştu 5 tanesi.
Bisküvit mi?
74'lerde 5 tanesi 25
Taç kraker vardı tuzlu.
Onun arasına biz helva koyardık, şey lokum lokum.
Hı hı.
Lokum koyardık.
Canım benim.
Onu bize- Nerede bulacaksın gofreti bilmem.
Koyulmuşu var şu anda.
Bunun bebe bisküvisi tadı var.
Hazır. Leblebi
Ne
Evet, ondan zaten.
tozunu biliyor musun? Leblebi
Biliyorum ha, bayılırım ona.
Ülker bu.
Boğuluyor gerzebende.
Ülker.
Bizim
Okul bahçesinde.
Finger finger.
Bakın.
74'te ben okuldan çıkınca İstanbul'a geldim amcamın yanına.
Ben de eskiden çok severdim fingeri.
Evet, ye işte, çok güzel.
Bakırköy'e o deli yerleri var ya, deli.
O hayır, o şey elmas onun şeyleri oval oval.
Hep oralardaydık, geziyorduk.
Bu kare.
O aynı tat ama bak ye bak çayla.
Bir bakalım.
Onun için diyorum.
Çayla bisküvit yeni deniyoruz.
Bak o tat işte.
Hayatımda ilk defa test ediyor.
Aa, ben bu tadı biliyorum sanki. Önceden yemiştim kızı. Bana ilk defa yediyorsunuz bana.
11 yaşında okuldan çıktım.
Sanki saniye ben hiç yememiştim.
Kuzenim.
Şey yaptınız ya.
7 yaşında onun küçük kızı, kız Sabah bir çıkardık evden.
Onun için ama güzel gerçekten. Herkes bilir, herkes de sever bunu.
Akşamın kaçında gelirdik. Karnımız hiç acıkmazdık ki.
<laughs> Çocukluk. Gezerken unutuyoruz yemek yemeyi.
Leblebi tozunu biliyor musun?
Ay, ben ondan boğuluyordum.
Hastasıyım onun.
Evet.
<coughs> Boğuluyordum ben ondan.
Ama Çorum'dan gelecek yok.
Onu yerken nefes
Küçükken leblebi helvası yiyeceksin.
Evet.
Salça çalardım. Annemin salçasını çalıp pikniğe götürürdüm.
He, yemek için.
Ekmeğin üstüne sürüp sürüp
Evet tabii, Adana şeyin, Mersin'in salçası da yenmez mi?
Aynen.
Tabii canım, orada güneşte kuruyorlar.
Harika oranın salçası. Her yerin şeyi farklı.
Kazanda kaynatma yok. Güneşte kuruyorlar.
Annemden bir fare dadarmış.
Amcamla yengem Zeytinburnu restoranında çalışıyor.
Salça
Evet.
Evet, bugün gene çok yedik. Çok şükür elhamdülillah. Allah olmayanlara da versin.
Amin.
Rabbim.
Bardak tabak bitti mi?
İbrahim sofrası.
Bardaklar bitmiş mi valla? Ama gene bereket içinde.
Çay var mı da?
Çay var, çay var.
Ha, içeriz birer bardak daha.
Çaylar firmadan.
İçelim durmadan.
Çaylar Filiz.
Halil İbrahim sofrası yapmış inşallah.
Çaylar Filiz.
Çaylar Lipton.
Doğuş doğuş çay doğuş.
Çaylar Filiz, saniye gelmeden içmeyiniz.
Evet, evet. Ben gelmeden sakın lütfen içmeyin.
İçmeyin. Afrodit'i görmeden hiç içmeyin.
Aynen.
Evet arkadaşlar, böyle biz işte çay saatini yaptık. Ümmü ne yapıyorsun bugün başka? Devam ne gidiyor bugün? İşin sonu.
Ne bileyim.
Ne yapacaksın eve gidince? Yemek var mı?
Yemem var. Yemem var, yemem var.
Sen bir marketlere dolaşırsın artık.
Ümüş Cihan böreğe gideriz.
Bak. Allah Allah.
Cihan değil Bülent de olsa gitmem.
Bak.
Börek siparişi
Cihan Ünal değil ya Bülent Ersoy'a da gitmem diyor.
Sizin oradan. Oradan çıkarsın yukarı.
Nerede Cihan Börek?
Beyaz kafeye geçince.
Hemen şeyin arkasında.
Kağıthaneye iniyorsun.
Okulun orada.
Oradan.
Ha, iyiymiş vallahi. Ay şey, Hamiyet bak.
Çok güzel su böreği.
Helvası, çöreği, bisküviti, kurabiyesi her şey var.
Fabrikası.
Börek mi yiyeceğiz bir de üstüne?
Peskevit.
Yok, yarın için.
Evet arkadaşlar börek.
Yok yok.
Bir de börek canımız çekti.
Su böreği.
Aynen Afrodit. Bu başlığını da öyle koyarım. Kahvaltı, çay, çay saati yaptık. Börek çörek yedik. Canımız da bir de börek istedi. Böreği.
Su böreği.
Gidiyor şey.
Su böreği. Şey için mi? Sipariş için mi gideceğiz?
Evet, sipariş için.
Vereceğim. Yarına da börek yiyoruz yani şey. Afrodit.
Aynen öyle.
Bakın arkadaşlar bugün bunları yiyoruz.
Yarın için su börekleri, bugün
Yarın da su böreği yiyeceğiz.
Yer kalmadı artık.
Nerede yiyeceksiniz kız böreği?
Hamiyet'te. <laughs> Hamiyet börekleri sipariş vermeye gidiyor. Ümmü yarın da garanti.
Ümmücün uykusu geldi.
<laughs> Bayrama kadar yeter bu bize.
Bayrama ısmarlarız canım ya.
Nasıl gitmişim doktora?
Şimdi yarın Bugün bunları yedik, yarın artık börek yenmez.
Yarın su böreği.
Yarın oruç tutar.
Yarın su böreği yiyoruz arkadaşlar.
Çay koyacağım.
Bugün
Çok kilo alıyoruz kardeşim ya. Çok kilo alıyoruz.
Hadi şey bitir de çay koyayım.
Çay koyabilirsin sen.
Yeni çay.
Şey- <laughs> Yok ben çay içmeyeceğim Afrodit.
Sana sana.
Şey ne diyecektim bak.
Evet arkadaşlar, şaka maka gerçekten güzel bir gündü bugün. Çok teşekkür ederim.
Evet. Eline emeğine sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Yorgun argın geldin hastaneden vallahi.
Evet, ameliyatımdan.
Nöbet. Bir dahaki nöbet haftaya mı?
Ay, 10 gün sonra.
10 gün sonra.
Bizde 10 gün sonra değişiyor. 10 gün sonra nöbet bende.
Nöbet listesi. Canım benim.
<laughs> Göz kapağı ameliyatım var 10 gün sonra.
Heh, bak. Elmasa bak çiçek gönderiyor.
Wow, süper.
Çok güzelmiş. Neyse bir dahaki şeye Afrodit'in nöbet sonrasına artık uyutalım kızı. Kahve falan yap koyalım.
Ne, kime, ben mi?
Nöbetten sonra.
Ben bu gece saat 5'te.
Ömür sen ona bir türkü söyle açılsın kulaklarını.
Arkadaşlar ben bu gece bir bayanla tartıştım. Hiç tanımadığım birisiyle.
Boş ver anlatma.
Öyle
Neyse sen bir Afrodit'e şarkı söyle de.
Saat 5'e kadar uykum gelmedi. Ondan sonra uyudum. Bir de spora kalktım gittim.
3 saatlik uyku.
Kafayla.
Onun için sen
1,5 saatlik uykum vardı.
Ondan bir de tartışıyorsun.
Evet.
Tamam neyse bir türkü söyle Afrodit dinlesin.
Neden tartışmasın? Niye onun seviyesine indim?
Boş ver.
Boş ver bırak.
Hepinizi seviyorum. Ben küçük gezginci.
Heh.
Zeliş'le bir gün.
Zeliş'le bir gün. Abone olunuz.
Takip etmeyi unutmayınız.
Teşekkürler. Takip etmeyi unutmayınız. Takipte kalınız.
Hoşça kalın, dostça kalın.
Saniye görünüyorsun değil mi canım?
Görünüyorum bir tane.
Bakın çileğimiz de var.
Heh.
Evet. Çilekle bitirelim. Meyvemizi yiyelim.
Çilek de yetiştirmişsin Ümmü vallahi.
Çileğimiz de var.
Telefonu açın. Ötmesin.
Evet arkadaşlar.
Efendim Bülent'ciğim?
Öyle hem tatlı hem tuzlu tadında harika.
İyiyim canım, sen ne yapıyorsun?
Hepiniz Allah'a emanet olun.
Bak kolumda yanık var gene bakın.
Sağlıkla kalın inşallah.
Ben böyle yakarım hemen.
Canım, Arkadaşlara geldim bir tane.
Bizim kız gene yapmış bir yerlerini.
Evet.
Seviliyorsunuz.
Ya.
Kalptesiniz.
Afrodit çay doldurmaya gittim.
Recep de, Pastacı arkadaşı var, Mahmut abinin yanına gitmiş.
Kahvaltı şey çay saatimiz bitti. Böyle arkadaşlar. Afrodit kapatıyorum gel. Katiye getirecek çayları.
Evet.
Yani elin sıkışıksa sonra da yaparsın güzel kardeşim.
Afrodit.
Tamam.
Bir çay koyayım mı? Hamiyet abla.
Evet arkadaşlar biz videomuzu kapatalım. Afrodit eline emeğine sağlık.
Dur çileğimi de göreyim.
Ha, çileğini gör. Çileği yemedi saniye demesinler değil mi? Koymuşlar oraya da.
Ben öyle dedim.
Çileği koymuşlar.
Ekrana bakarak yemeyin şunu. Şey,
Hadi neyse arkadaşlar.
Herkese şifa olsun.
Herkese olsun, afiyet olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Dostça kalın.
Afrodit gene gitti.
Dostça kalın.
Afiyet çay dökmeye gitti.
Evet Afrodit.
Elmas geldi.
Kapatıyoruz. Biri mi geliyor?
Yok.
Neyse Allah'a ısmarladık diyoruz. Hoşça kalın. Takipte kalın.
Ayakkabılar da benim şey.
Eline emeğine sağlık.
Ay ne yaptım aşk olsun. Sizin de elinize sağlık. Ben rica ederim yine beklerim.
Kapıdaki ama 10 sene var.
Hep beraber bir dahaki çayda bir herhangi bir videoda görüşmek üzere.
Afiyet bal şeker olsun.
Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Çaldıkları bir şey değil.
Zeliş ile bir gün.
<laughs> Ben size o tarz şeyleri
Kapatıyorum.
<laughs>